Dostlarım, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın yayınlamış olduğu fermanlarda Yahudilerin Filistin'e kalıcı olarak yerleşmeleri halinde Filistin'de bir devlet kuracaklarını, ümmeti Muhammed'in başına bela olacaklarını söylemiş, Yahudilerin Filistin'e kalıcı olarak yerleşmelerini, oradan toprak satın almalarını tamamen yasaklamıştı. Hatta Filistin'de yaşamayan ancak Filistin'de toprak sahibi olan Hristiyan Arap aşiretlerinin Filistin'deki topraklarını Yahudilere satmalarına karşı kendi hazinesinden karşılamak suretiyle Filistin'de ciddi miktarda toprak satın almıştı. Ancak Yahudi ve Masonlarla işbirliği yaparak Sultan ikinci. Abdülhamid'i tahttan indiren Masonik örgüt, Sultan'ın Filistin politikasının tam tersi yol izlemiş, Abdülhamit Han'ın kendi parasıyla aldığı Filistin topraklarını hazineye bağışlamışlardı. Daha sonra kendilerini destekleyen Yahudileri memnun etmek için Filistin'e Yahudi göçünü serbest hale getirmişlerdi. bin dokuz yüz on sekizde İngilizlere karşı aldığımız ağır yenilgiden sonra Filistin toprakları tamamen elimizden çıkmış, İngilizler bu toprakları Yahudilere yok pahasına satmışlardı. Eğer ki işbirlikçi masonlar sultanın şahsi malını hazineye bağışlamamış olsaydı, İngilizler Sultan Abdülhamid'in Filistin'deki topraklarına el koyamayacaktı.
Arsalarını Yahudilere sattıkları, bunu önlemek için Abdülhamit'in e, arsaları kendi parasıyla kendi üzerine aldığı doğru mudur? Hayır.
E, Hazine-i Hassa'ya alıyor. Hazine-i Hassa'ya bir miktar arsayı e, alıyor, evet.
Satış için değil ama o.
Satın alıyor.
Ne kadar bir arsa alıyor?
Engellemek için.
Yani bayağı, yani şu anda kaç dönüm olduğunu tam söyleyemem ama e, bayağı bir arsa alıyor Hazine-i Hassa'ya.
Ya şey var, satanlar var ama vatansever devlet memurları da var. Onlar ihbar ediyorlar.
Tabii.
Devlet tedbir almaya çalışıyor ama rant öyle ki bak iki bin kuruş edecek arsayı iki bin liraya satmışlar ya.
Tabii. Evet.
Dostlarım, Mason Üstadı Celil Layiktez, açıkça Sultan ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesinde masonların aktif olarak rol oynadığını, hatta kurmay heyetinde Mustafa Kemal'in de bulunduğu hareket ordusunun bizzat masonlar tarafından örgütlenip yönetildiğini açıkça itiraf etmiş. Sultan Abdülhamid'e tahttan indirildiğini haber veren beş milletvekilinin mason olduğunu söylemişti. Nitekim Mustafa Kemal, Sultan ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesinde bizzat rol oynadığını Nutuk'ta şöyle itiraf ediyor. otuz bir Mart vakası münasebetiyle Rumeli'den İstanbul'a gönderilen kuvvetlerin kumandanı merhum Hüsnü Paşa'ydı. Ben bu kuvvetlerin Erkan-ı Harbiye reisiydim. Bu kuvvetlere Hareket Ordusu unvanını veren, Hareket Ordusu'nun İstanbul'a kadar harekatını tertip ve idare eden bendim. Bakın Mustafa Kemal mecliste bu konu hakkında şöyle diyor. Ben de otuz bir Mart vakasında İstanbul'a giren Hareket Ordusu'nun yanında ve hatta belki de başındaydım. Nihayet içeriye girdik, birçok kanlar akıttık, birçok insanı astık. İlla dedik bu kitabı tatbik edeceksiniz. Derhal kabul ettiler. Sultan ikinci. Abdülhamit Han tahttan indirildi.
İkinci Abdülhamit tahttan indirildi ve bu toy subaylar Osmanlı'nın yönetimini silah zoruyla ele geçirmiş oldular. Ele geçirdikleri andan itibaren arkadaşlar sadece Filistin, Yahudi göçü, Siyonist projeler ve benzeri bağlamlarda değil, aklınıza gelebilecek olan her konuda adeta bunların Osmanlı'yı bir an evvel yıkıp mezara gömmeye niyetleri, kasıtları var, buna yemin etmişler dedirtecek bir arka arkaya gafletler dizisi yaşanmaya başlandı. Siyonist projelerin bir an evvel hayata geçmesi Filistin topraklarında işte bugün başımıza bela olmuş olan o Kudüs devletin bir an evvel kurulabilmesi için adeta ilk günden itibaren hiç vakit kaybetmeden canlarını dişlerine takarak uğraştılar.
Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın torunu Şehzade Orhan Efendi, Sultan Abdülhamid'in Şazeliye Şeyhi Ebu Şamat Efendi'ye İttihatçılar tarafından neden tahttan indirildiğine yönelik bir mektup yazdığını söylemiş, ekranda gördüğünüz ilgili belgeyi paylaşmıştı. Sultan Abdülhamit Han şeyhine yazdığı mektupta İttihatçıların kendisine Filistin'de kurulacak olan İsrail devleti için zorluk çıkarmaması gerektiğini ve bu toprakları Yahudiler için kutsal saymasına dair baskı yaptıklarını söylemiş, daha sonra kendisine yüz elli milyon İngiliz parası teklif edildiğini ve bu teklif karşısında değil yüz elli milyon İngiliz parası, bana dünya dolusu altın verseniz bile bu tekliflerinizi kabul etmem dediğini aktarmış. Sultan Abdülhamit Han ilgili mektubunda Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasına müsaade etmediği için tahttan indirildiğini söylemişti. Abdülhamit Han'ın şeyhi bu mektup üzerine sen Müslüman ve hilafet üzerindeki emanete riayet ettin. Bu davranışın sebebiyle Allah senden ebeden razı olsun diyerek kendisini teselli etmişti.
Abdülhamit'ten otuz bir Mart vakasından sonra darbecilerin intikam aldığını görüyoruz ki Abdülhamit bunun farkında. Bu tür bir Orta Doğu politikası yürüten, İslam alemi içinde bir çıban başı olacak gelişmeye engel olmaya çalışan devlet büyüğü İstanbul'dan alınır. Selanik'te bir Yahudinin konağına hapsedilir. Yani Alaaddin'in köşküne hapsedilir. Abdülhamit niye oraya hapsedildiğinin de farkındadır. Şazeli Şeyh'ine bağlı olduğu şeyhe mektup yazarken özellikle Siyonist örgütün Osmanlı borçlarına karşılık gelecek para vaadini yerleşime izin verme kaydıyla kabul etmemesinin bu sonucu doğurduğunu özellikle haliyle birlikte mektubunda vurgular.
Dostlarım, Türkiye'deki bir kısım Kemalist tarihçiler bu mektubun yalan olduğunu söyleseler de ilgili mektup Arap dünyasında özellikle Kuveytli tarihçiler tarafından birçok akademik çalışmada kullanılmıştı. Ekrem Buğra ikinci bu konuda mektubun doğru olmadığını bilemeyiz. Abdülhamit Han'ın torunları Kuveytlidir ve bu mektubu birçok defa kamuoyuyla paylaşmışlardır. Ayrıca mektup uydurma olsa bile içeriği tamamen doğrudur demişti. Nitekim Cihan Haber Ajansı'na konuşan şeyhin torunu Ammar Ebu Şamat bu mektubu yüz yıldır sakladıklarını söylemişti. Bakın ekranda gördüğünüz Osmanlı arşivinden aldığım bu belgede Mösyö Newlinsky Sultan ikinci. Abdülhamid'e bir teklifte bulunmuş, Filistin'i bize verin, sizi bütün dertlerinizden kurtaralım. Bu sizi politik olarak da zora sokmaz. Çünkü Yahudiler siyasetle uğraşan bir millet değildirler. Yahudiler zaten bir yolunu bulup o toprakları sizden alacaklardır demişti. Abdülhamit Han bu teklifi kabul etmemişti. Bakın ekranda gördüğünüz bu diğer belgede ise Theodor Herzl'ın Kudüs'ün karşılığında Osmanlı'nın bütün borçlarını ödemeyi teklif ettiğini, ancak Abdülhamit Han'ın bunu reddettiği ve Yahudi Herzl'ın defolup gittiği yazmaktaydı. Nitekim otuz bir Mart vakası hadisesi içinde bulunan görgü şahidi General Mustafa Turan, Yahudilerin İsrail'in kurulmasının önündeki en büyük engel olan Sultan ikinci. Abdülhamid'i devirmek için Selanikli farmasonlarla anlaştığını ve Abdülhamid'e darbe yaparak tahttan indirdiklerini söylemişti. Yani Gök Sultan, Filistin'de İsrail Devleti'nin kurulmaması için tacından ve tahtından vazgeçmişti.
E, göz hapsinde hem Selanik'te hem e, şeyde Beylerbeyi Sarayı'nda göz
Beylerbeyi'nde.
Hı.
hapsinde. E, dolayısıyla e, Cuma namazı kılamıyordu tabii ki. Yani e, e, tabii ki kesinlikle çünkü yani Alaaddin de çok sıkı bir kere.
Ölene kadar dokuz sene cuma kıldırmamışlar padişaha. Hmm.
Dostlarım, Yahudi ve Siyonist tarihçi Rıfat Bali de Hareket Ordusu'nun zaferinin Selanikli Yahudiler arasında büyük sevinç yarattığını, Sultan ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesinden sonra Yahudilerin kutlamalar yaptığını, sinagoglarda ayin düzenlediklerini, Abdülhamid'i tahttan indiren İttihatçı kadroya Yahudilerin teşekkür ettiklerini söylemiş, daha sonra Yahudilerin Enver Paşa ile Niyazi Paşa'yı metheden şarkılar yazdıklarını, Hareket Ordusu Komutanı Mehmet Şevket Paşa ile Harbiye Nazırı Salih Paşa'nın Yahudi Hahambaşı Haim Nahum'u ziyaret ettiklerini, her iki komutanın da Yahudilerin hareket ordusuna verdikleri desteklerden dolayı Yahudi Hahambaşı Haim Nahum'a teşekkür ettiklerini dile getirmişti. Gerçekten insan bazen ne diyeceğini bilemiyor.
Hiç kimse şu savunuya da sığınmasın. Hocam bilmiyorlardı. Ulan bilmiyorsan memleketin yönetimine el koymayacaksın. Gazze'deki Müslüman çocukların avuç içlerine kimlikleri yazılıyor. Yeni bir İsrail saldırısı karşısında şehit olursa şayet kimliği bilinsin diye. Bu sürecin başında arkadaşlar o İttihatçı şerefsizleri var.
Dostlarım, gördüğünüz üzere Gök Sultan Filistin'de kurulacak olan İsrail Devleti'ne karşı çıktığı için Ermeni, Yahudi ve Masonlar tarafından tertip edilen bir darbe ile tahttan indirilmişti. Bu video gerçekten önemli. Videomun daha fazla insana ulaşması için videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve bolca yorum atmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarında kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.